Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk aşktan baş, bahsetmek istiyorum. Ee, eskiden bir adam vardı. Yayın açardı. YouTube'da yayın açardı. Sesim şu an geliyor mu acaba? Bakalım. Neyse, sesim geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum. Geldi mi gelmedi mi onu bilmiyorum. Ama şu an geliyor, ondan eminim. Ee, tekrar başlayalım. <laughs> Ne diyorduk? İlk aşk. Eskiden bir adam vardı. Bülent Sevinç. Şey diyordu. Bir kadın e, bir güle benzer. Gül müydü? Başka bir bir, bir bitki miydi? Çiçek miydi? Hatırlamıyorum. Gül galiba. Bir güle benzer. İlk başta açar. Gerisi ya, yaprak dökümüdür. Yani bu ne demek? Bir kadın, yani bir dişi bir defa aşık olur. Gerisi şeydir. Ee, yaprak dökümü. Yani hiçbir türlü gerçek gerçek demeyeyim, ilk aşkın yerini tutmaz diyordu. Bu doğru olabilir. Buna bir şey demiyorum. Ama erkeklerin de hakkını yiyememek lazım diye düşünüyorum. Ee, Ben neyden bahsediyorum? Sıla Çiçek diye birisi vardı. Oyunda sesli sohbette sesini duymuştum. Çok etkilenmiştim. Sonra onu ben arkadaşlıktan çıkarttım. Öyle bir özlem hissettim ki, yani öyle bir kayıp. Anlatamam. Şimdi düşünüyorum da ben başka hangi kadının sesini duysam bu denli bir özlem duyarım. Yani duyamam diye düşünüyorum. Yani erkekte belki erkek bir çiçek gibi yaprak dökümü demeyelim. Aşk oluyor ama ee, alışıyor diyelim. Hmm, alışıyor da demeyelim. Ha tamam, şöyle diyelim. Ders çıkarttım. Artık alıştım, yani artık güç kazandım.
O kadar yoğun duygular içerisine gir- girmiyorum artık yani. Bir kadından etki, etkilenince. Ha, bu girmeyeceğim anlamına gelmiyor. Değeri sonuçta erkek belirliyor yani. Ne kadar çok değer verirsen o kadar çok seversin. <sighs> Ya bu da böyle bir şeydi. Evet.